Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntü ve yepyeni bir paylaşımla yeniden sizlerleyiz. Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntüsü ve harika paylaşımı sosyal medyada gündem oldu. Alp Nevruz ile ismi aşk dedikodularına karışan oyuncu Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim'le ilişkisini bitirmiş miydi? Herkes Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu'nun dünya evine girmesini beklerken ani bir karar ile oyuncu Sıla Türkoğlu'nun Alp Nevruz ile isminin aşk dedikodusuna karışması gündem oldu. Başarılı çiftimiz Sıla Türkoğlu ve Alp Nevruz'un romantik görüntüleri ve samimi paylaşımları geldikçe sizlere sunacağız. Buyurup izleye ve bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.